üç yüz seksen metrekare Kızılcaova köyünde kargırev ve dam. Köyün merkezinde, köyün içinde. Burası yıkık dam. Burası da ev. Bir tadilat gerektiriyor. Elektriği, suyu aktif. Abonentleri var. Bu şekilde. Geniş bir bahçesi var önünde. Mandalin, ceviz ağacı var. Burada tekrar küçük bir tane damı var.
Selamünaleyküm.
Bu şekilde. Burada çeşmesi var bahçe için. Burada tekrar fırını var. Tuğladan fırın. Bu da evin girişi, sokağı. Bu şekilde. üç yüz seksen metrekare köyün merkezinde. Elektrik su alınıyor oradan. Kargırev.
Nerede buluşuyoruz?